Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yunus ve Yusuf var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar su balonu savaşı yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Mehmet tek olacak. Biz Yunus'la ikimiz olacak.
Evet.
Arkadaşlar ben yerime geçiyorum şimdi.
Arkadaşlar burada. Arkadaşlar hepimizde on üç tane var.
Mehmet'in yeri orası, benim yerim burası.
Yunus'ta bizim de on üç tane var.
Ben
Balonları göster, balonları.
Balonları göster.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar
Bir kova balon.
Bende de var.
bizim menziklerimiz. Oradakiler de Mehmet'in.
Evet arkadaşlar.
Biz arkadaşlar özür dilerim, üstümü çıkartıyorum.
Arkadaşlar tamam, ben buradayım.
Arkadaşlar biraz sıkıntılı. Çok özür dilerim arkadaşlar böyle falan. Oğlum utanç utandım lan ben.
Tamamdır.
Üstümü giyineyim mi?
Bir şey olmaz oğlum. Bu ıslanma oyunu.
Tamam. Hadi bismillah.
Arkadaşlar beni görüyorsanız
İki tane aldım. Bir tane küçük aldım, bir tane.
buradayım. Hadi
Hadi bir.
Dur kanka bekle, orada telefon telefon yok değil mi?
başlıyoruz.
Şeyler yok değil mi?
Tamam.
Telefon orada zaten kanka. Yok şu an burada telefon yok herhalde.
Tamam başlayabilirsin.
Hadi ben yerimi şöyle göstereceğim.
Başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar buraya da patates ektim.
Kanka bekle. Ben de
Görebiliyorsunuz burada.
Bir.
yer şey yapacağım. Ben de kanka ben yer alabilir miyim?
Kanka hadi hadi.
Arkadaşlar bir şortumu giydim geliyorum.
Kamera çok az çeker.
Biz bu işin kralıyız ya.
Aman kanka.
Kralıyız abi.
Hadi kanka hızlı yoksa burada uğraşamam.
Hadi ben üstüme giyeceğim. Utandım ya. Utandım.
Video bitirmesi.
Ben utandım.
Utanacak bir şey yok kanka.
Arkadaşlar.
Şey olunca zaten geride gidecek.
Boşuna üstümü çıkardım. Bari keşke çıkarmasaydım.
Hadi başlıyorum.
Beklesene kanka, başlama.
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar ormanda korku filmleri de çekeceğiz. Oyun videoları da çok çekeceğiz. Ama şu anlık video atamıyoruz. on dört gün sonra zaten Yunus köye gidiyor.
Evet.
Ben kanala video atmayı devam edebilirsem edeceğim arkadaşlar.
Köyde arkadaşlar vlog, internet bulabilirsem vlog çekeceğim. Köy vlogu falan.
Allah videoları.
Vlog.
Hadi Yunus kanka. Hadi başlıyorum.
Kanka bunu, kanka bunu şuraya koy.
Oğlum L ne aslan?
Arkadaşlar bu arada genel videoları gelecek. Gelecek.
Ha tamam başlıyorum.
Göstereceğim.
Başla.
At hadi. Yunus at. Oh. Bir dakika ben üstümü çıkartıyorum. Üstümü çıkartıyorum. Dur atma atma dur. Dur atma.
Arkadaşlar bekle.
Arkadaşlar.
Duruyoruz şu an.
Benim kafam gitti. Ah, Yusuf hepsini harcama oğlum.
Kanka bekle. Ben
Oğlum teker teker
Abi
bir üstümü mü
atayım.
bana gel, bana kalmıyor.
çıkarsam? Üstümü mü çıkarsam ben?
Çıkar bir şey olmaz. Baksana o.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar üzerim başım ıslandı. Bizim takım.
Bizim takım hadi başla.
Bekle bekle.
Çıkart lan kanka.
Tamam onu da çıkar.
Abi. Oğlum hep de baklava gibi ya.
Hadi.
Hep baklava.
Arkadaşlar Mehmet'in karizması var.
Ananı.
Ana.
Ya Yusuf. Arkadaşlar.
Oha! Çok yakına gelmek yok arkadaşlar.
Ne olsun abi?
Duyduk.
Bizim şeylerimizi ona veriyorsun oğlum. Tamam tamam.
Yere gelmek yok. Kanka geç yerine.
Arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar.
Abi.
Menzilin bitti mi senin lan?
Menzil.
Arkadaşlar.
Kanka bekle bekle kaç tane vardı?
Arkadaşlar bende şu an dört tane var, bekle.
Ben de bir tane. Şimdi.
Ben de.
Ben de bir. Biz de bir.
Al kanka bir tane. Geç karşıya.
Arkadaşlar bir tane alalım.
Şu an menzili çok harcamamız lazım.
Arkadaşlar. Çok üşüyorum. Arkadaşlar telefona geliyordu.
Balon nerede lan?
Telefonu gelmesin ha.
Tamam, tüm balonlarını aldım.
Menzil yok.
Bak ya. Benim bidonda su var.
Ha, yakına gelmek yok. Abi yakına gelmek yok.
Abi zaten kürettin kapalı. Aa!
Versene lan, menzilim yok zaten, ben size verdim.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar çok kızarım.
Bir tane verirsene bana.
Şuram gitti.
Kanka saçımı
Al çeşmeyle mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz lan?
Al al.
Şimdi bekle saçımı kanka.
Geçin karşıya.
Ben biraz topraklayacağım arkadaşlar. Mehmet gel atma.
Yok oğlum ya, o kadar pis yapma.
Yok pis değil ya.
Arkadaşlar.
Şunu da yıka.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar üstüm başım şey oldu ya.
Ya Mehmet yapma yapma.
Tamam. Al kanka.
Şu an çok üşüyorum. Şu an çok üşüyorum.
Hadi. Hadi. Bir.
Üstümüz başımız bak.
İki. Üç. Uzaktan atıyoruz.
Abi.
Aa, bunu alacağım.
Arkadaşlar.
Hayır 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 yapma yapma tamam.
Arkadaşlar.
Benim ben de sırtım falan gitti. Gelin.
Hayır hayır.
Bana
Video buraya kadardı.
Hayır Yusuf bırak.
Arkadaşlar. Video buraya kadardı. Bunun ikinci bunun ikinci videosunu gelmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi sırtında bir şey var mı? Sırtında. Kızarık falan var mı sırtında? Bir dakika, sırt sırtında kızarık falan var mı?
<laughs> Var kanka. Hadi bay bay
Bye
Bay bay
arkadaşlar.
bye.
arkadaşlar.